I'm a true champion.
Herkese selamlar. Mortaş Wrestling YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Money in the Bank öncesi son şovla SmackDown'la birlikteyiz. İki şahane maçta bizleri bekliyor. Açılış maçımızdan önce bir tweetimiz var. Austin Theory'nin isyanı var. Beni nasıl Money in the Bank maçına koymazsınız? Bu tamamen bir saçmalık. En azından bir contender maçına koymalıydınız demiş. Triple H de ona istediğini vermiş bu şovda. Ee, böylece Austin Theory ile Triple H'in seçeceği bir isim Money in the Bank bileti için karşı karşıya gelecekler. Ama SmackDown'daki en büyük maç belki de bu değil. Çünkü ikinci maçımızda Ronda Rousey ve Bianca Belair SmackDown Kadınlar Şampiyonluğu için mücadele edecekler. Belki bir şampiyonluğun el değiştirdiğini göreceğiz. O zaman daha fazla oyalanmayalım. SmackDown'a tekrardan hoş geldiniz diyorum. Evet, ilk maçımızda başlayacağız SmackDown'da. Kazananın Money in the Bank biletini alacağı maçımıza geçiyoruz. İlk önce bu maçı adeta dilenen Triple H'ten Austin Theory yuhalamalarla karşılaşıyor. Bu arada yeni SmackDown arenamızdayız. Ee, yeni Raw arenamızda Money in the Bank'ten sonra göreceksiniz.
The following contest.
Mortaş Wrestling arenalarına kavuştuk diyebiliriz. Kendi yarattığım arenamızdayız.
Weighing in
Austin Theory bakalım Money in the Bank biletini kazanabilecek mi genç yıldız? Mortaş Wrestling ekranlarında ilk kez bir maça çıkacak Austin Theory.
But unfortunately,
Belki de bu sezonki yükselişinin başı bu maçtır. Kiminle karşılaşacağını göreceğiz. Triple H kendi seçeceğini söyledi Austin Theory'nin rakibini.
the youngest Money in the Bank winner and also the youngest superstar
Çok sıcak bir karşılama yok Austin Theory için.
his Money in the Bank contract.
Ama buna ihtiyacı da yok. Telefonunu da çıkardı.
Money in the Bank Trunks.
Fotoğrafını çekmeyi unutmuyor. Belki de unutulmayacak bir gün olacak onun için.
Rid of it. Time will tell, but you may be right.
Artık rakibini beklemeye başladı Austin Theory. Kim olacağını göreceğiz. Triple H'in seçeceği isim. Evet. Switchblade Jay White ilk defa Mortaş Wrestling ekranlarına gelecek. Triple H birini bulacağım derken abartmıyormuş. King Switch Mortaş Wrestling ekranlarında.
And his opponent from Auckland, New Zealand, hundred.
Japonya'yı kasıp kavurduktan sonra yeteneklerini W W E'ye getiriyor Switchblade Jay White.
I'm going to come right out and say it. Yes, this athlete takes great appreciation in their own in-ring performance, but it doesn't
Kameraya da sıcak bir karşılama yapıyor Jay White.
It does. But on that topic, they're not my cup of tea.
Actually, it's a little more like a cup of raw sewage, if we're being perfectly honest.
Bakalım büyük bir maç olacak mı Jay White için, yoksa bir hüsranla mı karşılaşacak ilk maçında? Japonya'yı gerçekten kasıp kavurdu Bullet Club'ın lideri olarak Jay White. Sözleşmesi yakın zamanda bitmişti. Belki de W W E veya Universal şampiyonuna bir adım daha yaklaşacak Switchblade Jay White.
The biggest one of his career. Steal the show tonight.
Austin Theory çok sıcak karşılamadı onu. Onun için de büyük bir sürpriz olsa gerek. Artık maç başlamak üzere.
Such a rising young athlete here in Austin Theory, gifted star of the W W E.
Evet, maçımız artık başlıyor. Jay White Austin Theory maçı kazanan Money in the Bank'e gidecek. Austin Theory W W E'ye hoş geldin diyor adeta.
So long as that doesn't trip him up, for Austin Theory.
Jay White'a bir de tackle, ikinci kez yere sermeyi başardı Jay White'ı. Şimdi Jay White'tan bir karşılık.
He may be inexperienced, but he's as hungry as that's enough to get him the victory.
Rakibini turnbuckle'a yolladı. Bir de uppercut sersemletmeye yetiyor Austin Theory'yi.
Facing off against someone who's trying to shut down all the naysayers, to claim a spot
Tekrardan iplere götürdü şimdi Jay White rakibini. Önce bir tokat, sonra da sol bacağını hedef alıyor.
straight to the knee.
Being hobbled like that, something to keep
W W E'deki ilk maçı Jay White'ın, Bullet Club'ın eski lideri.
sucked.
Hızlı bir combo. Şimdi bir de Irish Whip. Jay White'tan tekrardan bir dirsek darbesiyle yere sermeyi başardı Austin Theory.
Uh-oh, gonna try to
Rakibinin sol bacağını hedef almaya devam ediyor. Sersemletmeyi de başardı genç yıldızı Jay White.
Feeling the effects of that last nothing he
Money in the Bank'e gitmek onun için büyük bir şans olacak. Bir submission. Maçı çabuk bitirmek istiyor Jay White.
The Muta
Austin Theory dayanmaya çalışacak.
tap out coming.
Austin Theory dayanmaya çalışıyor.
lock and incredible resolve to break free.
Havada tutmaya çalıştı elini. Şimdi sıyrılmayı başarıyor. Maç belki de düşündüğümüzden daha kısa sürecek. Şimdi bir clothesline ringin dışına atmayı başarıyor Austin Theory, Jay White.
Theory has such an instinct for the ring. How do you find an answer to his natural talents for it?
Tekrardan sol bacak. Rakibini olabildiğince sinsice alt etmeyi düşünüyor Jay White.
If you're waiting for Austin Theory to it won't happen. You have to seize control of the matchup and force him out of his comfort zone. I got
Tekrardan gövdesine bir tekme.
waiting.
Hakem saymaya devam ediyor. İkiye ulaştık.
Zone here, and his opponent is in control.
Yerden deadliftledi. Bir Alman suplexi.
About intimidation.
Kontrol tamamen Jay White'da, ringe döndü.
I'm not that's gonna drive you to try and come back.
Hakem Austin Theory için saymaya devam ediyor. Jay White süreyi sıfırladı. İlk maçını count out'la kazanmak istemiyor. Ama Austin Theory çok gafil avlandı.
Dismantling your opponent.
Düşündüğünden çok daha kısa sürecek gibi maç.
May have just opened him up for some tide-shifting Offense there. There's been plenty of action in this match.
Bir suplex daha.
The that is really showing.
Karşılık hiç veremiyor Austin Theory. Jay White silip süpürdü. Ringe yolladı şimdi rakibini, belki de maçı bitirmeyi düşünüyor artık Jay White. Bir submission daha düşündü sanırım ama Austin Theory reverse'lemeyi başardı. Ama yumruğu kaçırdı. Bir reversal daha. Maça ortak olabilecek mi genç yıldız? Bir Irish Whip. Üzerine tackle. Rakibini yere seriyor. Austin Theory maça dahil olmaya, momentumu arkasına almaya çalışıyor. Bir de suplex.
Fisherman, but
Pin denemesi geliyor Austin Theory'den. Jay White bir de kalktı.
Now sends a very clear message.
Bir de kalktı Money in the Bank.
Anxious to see what's coming next.
Jay White'ın yükselişini çok hızlı başlatır ve ilk pin denemesi Jay White'ın belki de son olacak. Austin Theory ikide kalktı.
At the last minute,
Artık Jay White
he kicked out.
maçı noktalamaya çok yakın. Jay White Money in the Bank'e gidecek.
have any
Jay White Money in the Bank'e gidiyor. Austin Theory.
Kicked out. This is the kind of tenacity that Theory has a superstar to watch.
Austin Theory bırakmadı. Bir ucundan tuttu Money in the Bank'in.
guts to kick out after that maneuver. I'll give him that.
Throwing everything in the
Kontrol ama hala tamamen yeni yıldızda.
Here he goes.
Bir pin denemesi daha belki burada noktalayacak.
And he fights it off.
Bir kez daha ikide kalkıyor Austin Theory.
Guy away.
Heads out of the ring, but needs to be mindful of the referee's count here.
Şimdi sıyrıldı Austin Theory rakibinden. Bir kez daha suplex'e gidecek. Az da olsa bisiklet farkı var. Bunu kullanmak istiyor ama başarılı değil suplex ama rakibinin tackle'ından da sıyrıldı. Şimdi turnbuckle'a yolluyor rakibini. <coughs> Kusura bakmayın.
And the electricity of this moment is coursing through his veins.
Süreyi bir sıfırladı. Ringe geri döndü şimdi iki isim de. Jay White maçı noktalamaya çok yakındı. Şimdi turnbuckle'a yolladı bir clothesline. Austin Theory'den. Austin Theory Money in the Bank çantasının bir ucundan tuttu neredeyse.
Incredible block. No wasted motion.
Jay White'a da çok sıcak bir karşılama. Maçın gidişatı yüz seksen derece değişti birden. Şimdi bir reversal.
Theory back.
Jay White'dan hızlı bir combo. Üçüncü tokadını kaçırdı. Austin Theory sırtına aldı rakibini. Austin Theory maçı noktalamaya çok yakın.
Can Theory put it away?
Ama ikide kalkıyor Jay White.
Somehow, some
Karşılıklı ikide kalkıyorlar.
still alive. And Theory clearly
Şimdi Jay White çok sinsi bir hareket.
consider a new strategy.
Rakibini pinlemeye çalışıyor. İki oldu Jay White. Neredeyse Money in the Bank'e gidiyordu.
Still in this match by the skin
Bir clothesline daha Austin Theory'den.
to end it here.
Jay White ikinci kez. İkinci kez pine çevirdi. Bu sefer birde kalkıyor Austin Theory.
He still has some gas left.
Hızlı olan taraf tekrardan Theory. Bir suplex daha mı göreceğiz? Ringin tam ortasında bir suplex daha.
Well, I guess when you're Told you the guy you start thinking
Rakibini kışkırtmaya da devam ediyor Austin Theory. Şimdi Jay White çok hızlı reverse dedi.
Going to step.
Bir submission'a çevirmek istiyor.
crippling hold here.
Kitlemeyi de başardı.
It's not embarrassing.
Austin Theory dayanmaya çalışıyor Money in the Bank bileti için. Jay White sıktıkça sıkıyor. Genç yıldız dayanmaya çalışıyor ve Austin Theory pes edecek. Jay White ilk maçını kazanmayı başarıyor böylece. Jay White Money in the Bank'e gidecek.
Tonight.
Jay White Money in the Bank'e gitmeye hak kazanıyor böylece.
Well, how about going to celebrate? This is unbelievable.
Yalnız Jay White'ın işi Austin Theory ile bitmedi.
Match, isn't that enough?
İlk maçının sonunda neler yapabileceğini de herkese gösteriyor. Böylece Money in the Bank'te bir bileti daha vermiş olduk. SmackDown'un ilk maçında sırada Kadınlar Şampiyonluk maçımız var. Evet, main event maçımıza geçiyoruz. SmackDown Kadınlar Şampiyonluğu için şampiyon Bianca Belair kemerini Ronda Rousey'e karşı koruyacak.
Women's Championship.
İki ismi de bu sezon ilk defa göreceğiz. Yeni arenamızda ilk şampiyonluk maçımızda bu olacak böylece. İlk önce challenger'ımız geliyor her zamanki gibi, Ronda Rousey geliyor.
She is quite simply the baddest.
Gerçek bir savaşçı, gerçek bir dövüşçü Ronda Rousey şampiyonluğu omzuna takmaya geliyor.
Competition just a moment.
Bakalım Bianca Belair'dan şampiyonluğu ilk maçında alabilecek mi?
Turn to W W E.
Kadınlar şampiyonluğu çok hızlı mı el değiştirecek göreceğiz.
Dominant.
Eski U F C şampiyonu, eski bir kafes dövüşçüsü, M M A background'u olan bir süperstar.
Got our game.
Hiç oyalanmadan ringe geldi. Şampiyonu beklemeye koyuldu. Ronda Rousey. Ekranlarda sırada şampiyon Bianca Belair var.
The E S T.
Karşınızda SmackDown Kadınlar Şampiyonumuz Bianca Belair. Şampiyonluk kemerini belinde sergiliyor.
Cole Byron commentary team, the worst, the dumbest, the ugliest.
SmackDown Kadınlar Şampiyonumuz. En iyisi olduğunu iddia eden bir isim Bianca Belair.
What you say? Hey, Bianca, make such a
En hızlı, en güçlü, en atletik, en zeki, en teknik, belki de en deneyimli artık kariyerinin bu noktasına geldiğinde öğrenebileceği her şeyi belki de öğrendi Bianca Belair.
because Bianca Belair realizes exactly how
Bakalım Ronda Rousey'e karşı bunlar yeterli olacak mı şampiyonluğu korumak için?
Gözlüğünü de kenara bıraktı Bianca Belair. Artık şampiyonluk maçı için iki süperstarımız da hazır. Ronda Rousey sesleri var taraftarlardan. Evet, bu kemer için karşı karşıya gelecek iki yıldız. Bianca Belair ilk defa iki K yirmi üçte kemerini savunacak.
Introducing the challenger, Beach, California,
Önce challenger'ımız. Kaliforniyalı süperstar.
this woman on the
Dünyadaki en kötü kadın Ronda Rousey. Baddest tabi aslında en kötü diye çevrilmez tam ama.
and her opponent from Knoxville, Tennessee.
Evet, Tennessee'li şampiyon. SmackDown Kadınlar Şampiyonluğunu gururla taşıyor. Bianca Belair dünyanın en iyisi. Müthiş bir maç bizleri bekliyor kuşkusuz.
And there's something special in the air.
Şampiyonluk kemerinde hakeme teslim ediyor Bianca Belair.
SmackDown Women's Championship's on the line.
Önce Ronda Rousey'e gösteriyor hakemimiz şampiyonluğu, sonra da taraftarlara. Sol köşede Ronda Rousey, sağ köşede Bianca Belair ve kadınlar şampiyonluk mücadelemiz Money in the Bank öncesi son maçımız başlıyor.
SmackDown Women's title haired stepchild to arguably the most hotly contested.
Ronda Rousey daha hızlı başlayan taraf. Bir de takedown, üzerine elbow drop.
Think of who's won the title. That
Challenger çok hızlı başladı, dersine iyi çalışmış gibi.
the women's evolution, and this is a chance
Bianca Belair şimdi bir Irish Whip.
forever.
Momentum arkasına almak için bir shoulder tackle Bianca Belair'dan. Beline kilidi yakaladı Bianca Belair rakibinin.
Body lock applied.
Yormaya çalışıyor Ronda Rousey'i. Ne kadar teknik olduğunu göstermeye çalışıyor.
Oh, God.
Rakibini yere sermeyi de başardı şampiyonumuz. Tekrar ayakta iki yıldız. Bir suplex mi göreceğiz? Bir suplex. Bianca Belair'dan Ronda Rousey ringin kenarına doğru, iplere doğru süründü. Biraz gafil avlanmış gibi. Yalnız Bianca Belair bir de spear türeviyle ringin dışına fırlattı Ronda Rousey'i. Hiçbir yerde güvende değil Challenger. Yalnız Ronda Rousey çok sinirlenmiş gözüküyor. Şampiyon ringin kenarına geldi.
It's out of the ring.
Daha hızlı olan taraf ama Ronda Rousey bir reversal. Şampiyondan gecikmiyor ama sağ kroşeyi ıskaladı. Ronda Rousey şimdi bir Hurricanrana. Bianca Belair hızlı kalktı ayağa ama Ronda Rousey hemen yere sermeyi tekrar başarıyor.
Cover puts you below square one. This is a smart strategy here.
Bianca Belair'i ringe yolladı Ronda Rousey.
Strategy when going into a match against an opponent
Ringin etrafında birkaç tur attı. Bianca Belair ringin dışına çıkmak istiyor. Hakem bekle, o gelecek dedi Ronda Rousey de ama Bianca Belair'i kışkırtmaya devam ediyor.
competing at the highest level. Belair more on being the E R tonight.
En son dayanamadı. Tekrar dışarıda ama Ronda Rousey tekrar içeri yolluyor rakibini.
Stronger than her opponent.
Mental üstünlüğü almaya çalışıyor.
Bianca Belair ne kadar güçlü olduğunu gösterecek ama bir reversal Ronda Rousey'den. Üzerine bir de dropkick ama bunu ıskaladı Bianca Belair, daha az olan taraf. İki yumruğu da blokladı. Üçüncü de artık Ronda Rousey Bianca'nın savunmasını kırmayı başardı. Üzerine bir takedown daha.
Arm wrench.
Damage to the shoulder is definitely going.
Bir kez daha yere serdi. Üzerine bir elbow drop.
And did you hear the impact of that?
Bu sefer de Bianca Belair ringin dışına kaçtı.
Rush of contact.
Rolleri değişiyorlar. Ringin içinde bekleyen taraf Challenger bu sefer.
And countouts are illegal, so
İşte ringin dışına tekrar buluştular. Ronda Rousey ringin içine yolladı Bianca'yı. Belki de maçı noktalamak için, şampiyonluğa yaklaşmak için bir fırsat gördü. Hakem saymaya devam ediyor. Ringde buluşacak iki yıldız. Bianca Belair daha az olan taraf, bir Irish Whip iplere yolladı rakibini. Tackle başarılı değil. Ama clothesline başarılı. Bianca Belair ringin tam ortasına, logonun üstüne rakibini fırlattı. İlk pin denemesi de gelecek. İkiyi gördü ama Ronda Rousey kemeri bırakmıyor.
Fighting, still keeping this
Bianca tekrardan hızlı olan taraf, bir elbow drop daha.
hammer right on the lower back.
Rakibini kaldırdı ayağa, bir sağ kroşe. Bir de suplex şampiyondan.
that was taking the attack to the competition with that one.
Kontrol tamamen şampiyonun elinde maçın bu bölümünde. Tekrar logonun ortasına çekti, iplerden uzağa, bir kez daha pinlemeyi deneyecek şampiyonluğunu korumak için sayıyor Bianca Belair ama hayır.
Squeeze.
Ronda Rousey bırakmıyor. Kemerin bir ucundan tuttu bir kere Ronda Rousey. Bırakmaya da çok niyetli değil. Bianca Belair tekrardan gücünü gösteriyor.
Not the prettiest thing you'll ever see, but it sure looks effective from here. She's fighting back.
Ronda Rousey'den bir reversal.
Stop the blitz that was
Maça dahil olmak istiyor.
Rousey to take advantage of a misstep and take command.
Turnbuckle'a yolladı şimdi Bianca Belair, bir face first.
down now.
Tekrardan pinlemeyi deneyecek şampiyon. Şampiyonu korumak için ama Rousey bırakmıyor.
No celebrations yet.
Rowdy Ronda Rousey kemerin bir ucundan tuttu.
And Rousey avoids
Şimdi bir reversal'a tekrardan momentumu almaya çalışıyor. Tekniğini gösteriyor. M M A background'lu süperstar.
On the shoulder, that can shoot all the way up to the neck and all the way down the arm.
İki yıldız tekrar ayakta.
This is a smart strategy.
Omzunu aldı Ronda Rousey rakibini. Ronda Rousey.
Piper's Pit.
Piper's Pit pinlemeyi deneyecek ama ipler kurtardı Bianca Belair'i. Ronda Rousey taraftarları ayağa kaldırdı.
Picking up the energy.
Şimdi turnbuckle'daki Bianca'ya uçtu. Tam karın bölgesine bir diz darbesi.
just established dominance. Oh,
Ardı ardına tekmelerle de şampiyonu yerde tutmayı başarıyor Challenger.
just one step ahead.
Şimdi bir clothesline Bianca'dan çok hızlı.
Looks like the can add the
Ronda'yı birden ringin dışına yolladı. Kendisini ringin dışında buldu Ronda Rousey.
Hakem tekrardan saymaya başladı. İki süperstar ringde buluşuyorlar. Bir Irish Whip Bianca Belair'dan tekrardan takedown denedi ama olmadı. Yalnız Ronda Rousey armbar kolu kilitledi. Şampiyonluğa tutunmaya çalışıyor Bianca Belair. Ronda Rousey armbarla kilitledi.
Could be tapped.
Pes ettirebilecek mi şampiyonu? Şampiyonluğunu tutmak istiyorsa dayanmak zorunda Bianca Belair.
Case. Their submission.
Sıyrılacak gibi. Bir sağ kroşe, ikincisi de geldi. Üçüncüsü artık kolunu kurtardı ama çok fazla hasar aldı bir kere Bianca Belair.
Ronda in a tight spot.
Şimdi Bianca
Right across the net.
rakibinin boynuna dizini indirdi. Şampiyonu korumak için Ronda Rousey.
Three count.
Dördüncü kez ikide kalkıyor Ronda Rousey. Pes etmiyor.
Bianca Belair with a strategically placed shot.
Bianca Belair kontrol almaya çalıştı. Bir reversal Ronda Rousey'den. Bianca tekrar hızlı olan taraf. Rakibini kucağına aldı. Bir kez daha fırlatıyor.
Slam.
Fall away slam bir kez daha başarılı. Şimdi bir de leg drop. Rakibinin bacaklarını hedef alıyor. Maçın bu bölümünde şampiyon Bianca Belair.
Stretch. Bianca is showing restraint.
İki isim de oldukça yoruldular.
Belair can do.
Bianca Belair rakibini deadliftle kaldırdı. Powerbomb.
With a championship
Logonun üzerinde bir kez daha pinlemeyi deneyecek. Bir de kalktı Ronda Rousey.
Not yet, but you have to believe that
Bir de kalktı. Kimse beklemiyordu belki de bunu. Rakibini bir o tarafa bir bu tarafa çevirdi Bianca Belair.
single leg
Şimdi bir single leg crab.
power that
Challenger'ı pes ettirmeye çalışıyor Ronda Rousey.
Ronda Rousey.
Ronda Rousey pes edecek mi? Şampiyonluğu istiyorsa dayanmak zorunda.
the worst case scenario.
İplerden çok uzak Ronda Rousey ama rakibinin bacağını tuttu, sıyrılmayı başardı.
Look at this incredible effort.
Birbirlerini çok yordular. Ardı ardına submission'larla bir pin denemesi de Ronda Rousey'den gelecek. Bianca Belair bir, iki de kalkmayı başarıyor. Şampiyonluğunu korudu.
Way! I'm asking myself the same question. I have no idea.
Şimdi iplerden uzaklaştırmak istiyor Ronda Rousey rakibini, logoya doğru çekti biraz. Bianca Belair reverse demeyi başardı.
She was clearly
Bir sağ kroşe. İplere yaslandı Bian e, Ronda Rousey. Bianca Belair kaldırdı rakibini iplerden. Suplex'e çevirdi, inanılmaz bir hareket.
top rope. Here we go.
Bianca Belair turnbuckle'ın tepesine çıktı şimdi de. Bianca Belair başarılı değil.
Guys,
Maçı noktalamaya çok yaklaşmıştı ama başarılı değil.
a lot of guts.
Ronda Rousey şimdi maçı noktalamak için belki de hazırlanıyor.
Where that one turning point to
Ronda Rousey armbar hazırlanıyor ama Bianca reverse demeyi başardı.
to escape the attack.
Bianca Belair bir reversal'da Ronda Rousey'den powerbomb'ı reverse dedi. Pinlemeye çalışıyor Bianca Belair, dayanacak mı? İki de kalkıyor Bianca Belair.
Long two and a half in the waning moments of this match.
Şampiyonluk mücadelesi hala devam ediyor. Rakibini bir kez daha yere serdi. Bir de elbow drop Ronda Rousey'den.
İki süperstar tekrar ayakta ama bir sağ kroşe Bianca'yı, şampiyonu yere seriyor. Tekrar ayağa kaldırdı rakibini Challenger. Bianca Belair reverse'lemeyi başardı, bir headbutt.
Bianca
Bianca Belair K O, K O D için hazırlandı. Başarılı mı? Hayır, değil.
beat to the punch.
K O D'yi yapamadı.
We
Ronda Rousey şimdi çok büyük bir şansa sahip bu reversal'ın üstüne. Ronda Rousey armbar gelecek mi? İplere çok yakın Bianca Belair. İpler kurtardı şampiyonu belki de.
Looks like she got a new lease on life here, Michael.
Finisher'ını yapmaya çok yaklaşmıştı Bianca. Şampiyonluğu korumaya çok yaklaşmıştı ama kontrol tamamen Ronda Rousey'de. Turnbuckle'ın tepesine çıktı Ronda Rousey. Sol kroşeyi kaçırıyor. Bianca Belair hemen pinleyecek. Çok zekice bir hamle Bianca Belair'den. İkide kalkıyor tekrar Ronda Rousey.
The referee was right on top of it.
Müthiş bir maç oluyor.
Electricity running through this arena right now.
İki yıldız clothesline denemesi Belair'dan başarılı değil.
Wait, wait, is she? Yep.
Yalnız Ronda Rousey. Ronda Rousey kilidi yakaladı iplerden. Bu sefer çok uzak. Bianca Belair dayanmaya çalışıyor çok uzak iplere.
Her power.
İnanılmaz bir güç.
Hoping to
Bianca Belair'dan inanılmaz bir güç gösterisi. O kadar kolay sıyrıldı ki Ronda Rousey'nin kilidinden, bir de Spear turnbuckle'daki Rousey'e. Şimdi ardı ardına tekmeler şampiyondan.
Followed by the stomp.
Kemer kimde kalacak? Tahmin etmesi çok zor. Ronda Rousey hızlı kalktı ayağa. Bianca Belair ondan da hızlı. Suplex için kaldırdı rakibini.
Still up.
Maçın bu bölümünde hala bu kadar gücü olması inanılmaz.
Gosh!
Ardı ardına iki kere squatladı Ronda Rousey, üzerine bir de suplex. Şimdi yerde yatan Ronda Rousey'i çok kolaylıkla kaldırıyor Bianca Belair.
human.
İnanılmaz bir güç. İplerden geldi şimdi Bianca.
Pancaked by the splash.
Bütün hareketlerini gösteriyor repertuarında olan. Şimdi bir tekme denemesi. Ronda Rousey'den reversal gecikmedi. Sağ kroşe. Üzerine Irish Whip Challenger'dan rakibini yere sermeyi başarıyor. İplere gene çok yakın Ronda. Ardı ardına yumruklarla rakibini yormaya devam ediyor Challenger. Pinlemeyi deneyecek. İplere çok yakın ama rope break yok. Şampiyonluk için sayıyor Ronda Rousey. Ronda Rousey yeni SmackDown Kadınlar Şampiyonumuz. İnanılmaz bir galibiyet. Ronda Rousey'den yeni şampiyon oluyor. Böylece Bianca Belair'i yenerek Ronda Rousey şampiyonluğu gururla taşımaya devam ediyor. Böylece bu bölümü burada noktalıyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Money in the Bank'te görüşmek üzere.
No way I can.